Gibi sürpriz bir canlı yayın. Biraz dedim bir değerlendirme yapalım, yorum yapalım. Size biraz ufak tefek böyle fikirlerinizi alayım diye bu canlı yayını açtım. Hemen söyleyeyim, Yaban'dan YouTube kanalına arkadaşlar. Yeni bir videoyla pazartesi günü yeni bir video attık. Valla şükürler olsun. Çok da güzel gidiyor. Yani Kanatlı Alem Samsun YouTube kanalında bulamadığım, göremediğim değeri orada görüyorum. Bunda beni seven, beni destekleyen siz değerli dostların payı da çok yüksek. Orada attığımız her video valla 15 binler, 25 binler öyle izleniyoruz. Abone sayımız da artıyor sizlerle birlikte. Daha da güzel olacak mıdır? Elbet olacaktır. Bugün dedim işte şu ana kadar daha kimse gelmedi ama gelenler de sonradan izleyenlere de bu canlı yayın en azından birkaç şey paylaşacağım. Çok uzun kalmayacağım. Geç saat oldu zaten, şu anda 12. Ama bunu da bazı şeyleri söylemem gerekiyor. Onun için Yaban'dan YouTube kanalında arkadaşlar eğer hala yerinizi almadıysanız orada abone olarak yerinizi alabilirsiniz. Tabii yerini alacak kişiler, abone olacak kişiler yaban hayatı seven, çobanların hayatlarını seven, koyun sürülerini, dağlarda yaşananları, kurt saldırıları, oradaki insanların nasıl, Yusuf Hocam selamlar, hoş geldin. Oradaki insanların nasıl bir hayatı olduğunu. Yani bunları seven insanlar gelsin. Sevmeyen insan gelmesin. Bakın bu kadar açık söylüyorum. Yaban hayatı seven, köy hayatını seven, oralarda mücadele eden amcalar, teyzeler vesaire bunları sevenler gelsin. Onun dışında orayı sevmiyorsa hatra gönülle gerçekten kimseyi istemiyorum. Çünkü bir şeyi seviyorsan, ben bir kanalı izlersem, bir şeyi seviyorsam sonuna kadar izlerim. Atlayarak izleme, verilen emeğe yazık olduğunu düşünüyorum. Bu benim ve benim gibiler için, video çeken herkes için geçerli. Atlayarak izleniyorsa zaten gerçekten izlenmesin. Bakın bu kadar net. Eğer atlanarak zaten izlenmeseydi bugün Kanatlar Alemi Samsun kanalı 100 binler olurdu. Herkes atlayarak izlediği için, tamam mı? Herkes böyle önemsemediği için Ercan nasıl olsa her gün video atıyor. Her gün parça parça da olsa izleriz dedikleri için çok kişi atlayarak. Atlamayanlar Adnan Çelik'e selam olsun. Örnek veriyorum. Yani isim bu akşam ne oluyor abi, canlı yayın yok mu falan dedi. O mesela şey yazıyor işte, abi reklamları dahi izliyor. Fedakarlık yapıyor. Verdiğimiz emeği görüyor. Bunun gibi bir sürü dost da vardır burada bilmediğim. Bizi izleyen. Bugün yine Taner diye bir Taner Hoca aradı. Bugün yine Malatya'dan Özgür Hoca ile konuştuk. Sohbet ettik. O arada onunla tanıştık. O da Hint istiyor. Yazanlar var. Konuştuklarımız var. Biz de insanız ve derdimizi, Arzularımızı, hayallerimizi, umutlarımızı bunları paylaşıyoruz. Yani Kanatlar Alemi Samsun kanalı sizlerle gerçekten çok güzel oldu. Bak çok kıymetli dostlar kazandım. Ama istediği yerde olamadı. Maalesef olamadı. Teşekkür ederim Yusuf Hocam. Yani Yusuf Hocam bundan sonra yabandana önem vereceğim. Yabandana niye önem vereceğim? Yani orada yani 45 dakika, 50 dakika, 1 saatlik video ve haftada bir video. Gerçekten yorulmuyorum. Ben de sevdiğimi yapıyorum. Bir gün dağa çıkıyorum. O dağlarda amcalarla, teyzelerle, kardeşlerle zaman geçiriyoruz. Hikayelerini dinliyoruz. Yarın bir gün şuna eminim müthiş kurt saldırıları, koyunun kurt tarafından alınması, o köpeklerin kurda, bunlar da kesin çıkacaktır. Buna eminim. Şu anda burada Serdar Şahin kardeşimin de hakkını yiyemem. Sağ olsun, var olsun. O da yazdı. Kanatlar kanını emdi diyor. Bak beni en iyi Serdar bilir. Serdar Şahin sayesinde arkadaşlar o köylere gittiği için hayvanlara ilaç vesaire. Köylerden müthiş bu videoları yabandan çektikten sonra müthiş şeyler almaya başladık. Telefonlar. Bizi de çek hocam, bizi de çek hocam. Onun için bizim çekeceğimiz, oluşturacağımız içerikler orada güzel. Haftada bir. Kanatlar Alemi Samsun ne olacak? Arkadaşlar şu eleştirenler gerçekten benim sinirlerimi çok bozdular. Beni çok gerdiler. Haksız. Hatta yarınki videoda o parazit ve asalak kişiler için bir video daha çektim. Onlara hayat dersi verdiğimi düşünüyorum. Onlara prim de vermeyeceğim. Zaten bu tarz insanları engelliyorum. Engelleyeceğim çünkü ben negatifi seven bir adam değilim. Hep pozitife odaklandım. Benim hayatımda pozitif insanlar olsun. Negatife odaklanan insan benim hayatımda olmasın abi. Beni geriye çekmesin. Baktım ki bu insanlar beni tutuyor tutuyor, çekiyor geriye geriye. Mehmetciğim hoş geldin. Ben de bundan sonra Kanatlar Alemi Samsun kanalına madem öyle her gün attığımız videonun sizde eleştirisi çok olacak. Ben de orada video sayısını artık azaltma kararı aldım. Zaten Kanatlar Alemi Samsun kanalı yani bizi böyle sadece dost açısından zenginleştirdi. Onun dışında maddi anlamda bir şey geliri falan doğru dürüst bir şey yok zaten. Onun için yani haftada iki mi olur, haftada bir mi olur? Ona da Serdar Şahin kardeşimi Cuma günü onunla konuşacağım. Çünkü ben her şeyi Serdar'a aynen Turgut Bayraktar'ı ben de izliyorum. Kanalını formatına bakıyorum. O da çok güzel. Ona yakın formatlar çekeceğiz. Böyle biraz daha heyecanlı güzel bir şeyler çekeceğim Yusuf Hocam. Serdar Şahin derse ki haftada abi iki video çek, iki çekeceğim. Ama haftada bir video çek derse Kanatlar Alemi Samsun kanalına da artık haftada bir video gelecek. O da hangi günler gelecek? Pazartesi günleri veya salı günleri bilmiyorum, ona karar veririm. Hiç uzatmaya falan gerek yok. Yani böyle biz çekiyoruz her gün aynı şeyleri çekmekten de gerçekten ben de çok keyif almıyorum.
Ben günlük hayatımı ve yaşamımı çekiyordum ve bundan gerçekten keyif alıyordum ama günlük çekmiş olduğum hayatta burada benim şimdi bilmiyorum işte Mehmet'in hobi dünyası da burada kardeşim. Ona da selam olsun ama ben şöyle bir şey çekiyorum. Benim konseptim şu. Eğrisi doğrusu, ölüsü dirisi, hastası hasta olmayan, saldırısı saldırısızı, ne bileyim yani ben her şeyi paylaşıyordum. Demek ki abi doğru söyleyeni 9 köyden kovuyorlar. Bir de 9 köyden kovmak için yavşaklar elinden geleni yapıyorlar. Benim de bundan sonra onlara zaten insan gibi konuşamam. Aa, Türk zaman geldi. Baba hiç <laughs> eyvallah kardeşim. Ya seni görünce gülüyorum artık. Sağ ol, var ol. Ben yavşaklarla uğraşamam arkadaşlar. Bu yaştan sonra gidip de 3-5 tane dangalakla uğraşacak kadar da benim zamanım yok. Yani ne diyorum? Yarınki videoda izlersiniz. O tipler de zaten benimle oturup iki kelime konuşamaz. Hayat hakkında, gelecek hakkında, geçmiş hakkında, global hakkında konuşamaz yani. Bilgi birikim düzeyi bellidir zaten. Bellidir. Onun için haftada bir video arkadaşlar yeter. Yani ben bir video diyorum. Serdar 2 derse 2 ile devam edeceğim. Ona da Serdar Cuma günü karar verecek. Ha, pazar gününe kadar videolar gelir diye düşünüyorum olanlar. Ondan sonra da bir video olur. Ne olur? 60 dakikalık bir video çekerim. Yalap şap çekmem. Belgesel tadında çekerim. Oturdum mu adam gibi bir tavuk belgeseli izlersiniz. Bak onu da söyleyeyim. Çünkü burada yeteneğim var. Yani video çekme noktasında eğer üzerine düşersem çok kaliteli içerikler ve çok kaliteli şeyler çıkartabiliyorum. Şu saate kadar yani ben hala da devam ederdim. Günde ben 5 video, 10 videoda attığımı biliyorum. Yani sıkıntı yok. Tek sıkıntı yapmış olduğunuz emeğe değer vermemeleri. İnsanların alttan alttan vurması. Yani hatta şeyi bile düşündüm. Bana ukala bile diyebilirsiniz. Çok özür dilerim. Yani sadece abonelere, yani şu katıl butonu var ya, oradan katılıp 5 lira, 10 lira, 20 lira bu kanala destek veren insanlara dedim çekeyim sadece. Ama yani veremeyeceğini düşündüğüm öğrenci kardeşlerim olduğu için, küçük yaşta kardeşlerim olduğu için onlara ayıp olur diye. Yoksa ya ben oradan çok bir para kazanma amaç değil. Ama eleştirecek adam da parasını ödeyecek, ondan sonra eleştirecek. Öyle bedavadan işkembeden eleştirmeyecek. Bir de eleştiriye vallahi bak Serdar biliyor ya. Eleştiriye çok açık bir adam ama böyle dipten dipten gidenleri sevmiyorum. Neyse buraları geçtim arkadaşlar. Yani bizde ne oldu? Ercan'ı yıldırdılar. Bu kadar basit. Yıldım. Keyif almadığım şey üzerine de gitmem. Ne olur? Haftada bir videoya düşerim. Hatta tamamen kapatmayı düşünüyordum kanatlar alemini de. Dostlar var burada. İşte Yusuf Hocam burada dinliyor bizi.
Ya bir sürü insan var. Onlara ayıp olur. Onlara saygısızlık olur diye yemin ederim videolar işte dedim ki en azından haftada bir tane video gelsin. En azından hayatımızı bizi seven, bize sayan, bizimle birlikte kalbi atan insanlara ayıp olmasın diye. Yoksa ben video atacağım. Yani maliyeti size söylesem yani oradan hem video çekeceksin. Ya Yabandan kanalı şu anda Kanatlar Alemi Samsun kanalından daha çok kazanıyor yani. Öyle düşün. Yani bu işe biz gönül vermişiz. 1150 tane video çekmişim yani. Ha, Murat kısacık da geldi. <clears throat> Hayırlı akşamlar Murat'ım. Hoş geldin. Bundan sonra öyle. Serdar der ki abi iki video çek iki, bir tane der bir. Ha video kaç dakika olur? O bir tane videoda dediğim gibi 60 dakika olur. Haftada bir tane Yabandan'a gelir. Bir tane de Kanatlar Alemi Samsun'a gelir. Azerbaycan'dan Gürze saygılar, sevgiler. <clears throat> Teşekkür ederim. Onun için biz de şey yapacağız. Bundan sonra öyle bunu söyleyeyim dedim. Bu arada Yabandan YouTube kanalında çekmiş olduğum videolarla ilgili değerlendirme de yaparsanız sevinirim. Yani hem içerik noktasında, çekim kalitesi, abi iyi veya şurayı da düzeltebilirsin diye söylemler, geri dönüşler olursa diğer videolarımın altına da veya Yabandan YouTube kanalına abone olup oradan arkadaşlar bana bu anlamda yorum yapabilirsiniz, eleştirilerinizi yapabilirsiniz. Ama lütfen yapıcı eleştiriler olsun. Ve o kanalda da tanımadığım <clears throat> gerçekten binlerce insan var. İsmini hiç duymadığım acayip yorumlar geliyor. Yani ben Kanatlar Alemi Samsun YouTube kanalında tabii ki böyle yorumlar var ama abi bir bakın yorumlara. Adamlar böyle böyle satır satır yazıyorlar. Bak tanımam etmem. Beni de daha bilmiyorlar. Orada böyle bir iletişim falan yok kimseyle. Ama tanımadığım böyle böyle yorumlar. Böyle böyle adam böyle destan gibi yazmış. Demek ki abi ilgi alaka. İyi bir şey yakaladık. 3 dakikalık videoyu hobiciler saatlerce anlatıyor. Beso kaç Beso kaç. Teşekkürler. Yusuf Hocam, konsepte zaten kanatlılarda bundan sonra çekeceğim mesela video 60 dakikaysa gerçekten Hintleri çekeceksem Hintlerin her yaptığı hareketler, yürüyüşü, tarzı, kur yapması, bunların hepsini. Berrin merhaba, selamlar. Akif İlter, hayırlı akşamlar, teşekkürler. 60 dakikalık video öyle olur. Yani tamamen Hint üzerine konsepte gider.
Ondan sonra yani belgesel tadında çekerim kümesi. İçerikler şey olur. Yani haftada bir video Kanatlar Alemi Samsun'da ya bir tane olur ama ya izlerken böyle ben bile rahatsız oluyorum. Neden? Ya hızlı hızlı çekmek zorundayım. Videoları stok yapmak zorundayım. Yürürken çekiyor. Abi bir video çekerim yürümem. Belgesel gibi çekerim. Sabit noktalardan, tavukların yürüyüşünden, ona odaklanmadan, uçuşlardan, onların o birbirleriyle mücadelesi falan böyle, tamam mı? Çok şiddeti göstermeden. Ha bu arada bir şey daha söyleyeyim. Bugün resim geldi. Ben şeyde değildim. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Bir tane daha bizim köpekler kedi boğmuşlar. Resmini attı ama ben paylaşmayacağım. Ne yapayım? Girmiş şimdi. Ben yoktum mesela orada da. Oluyor işte. Aferin benim köpeklere. İşte havada kaçanı, koçanı yakalıyorlar abi. Onlar da orayı koruyorlar aslan parçaları. Bu arada da Lady de <clears throat> yani bir tane daha tavuğu, onun videosu da yarın büyük ihtimal. Lady de bir tane tavuğu paketliyor. Yani ben bu ara Lady'ye çok yüz verdiğim için başkan bıldırcın ekler misin? Başkanım ördeğe tekrar başlar mısın? Ekstra bıldırcın ekler misin? Zaten bıldırcın var. Şu anda kışlık yerlerine gitti bıldırcınlar İsmail'le. Bir de şu benden beç isteyenler, tavuk isteyen arkadaşlar var. Yazıyor arkadaş. Tamam mı? Abi selam. Ben Manisa Celal Bayar'da kümes hayvanları yetiştiriciliği okuyorum. Çok güzel, harika. Bu son videodaki süpürge tohumuyla bir rasyon hazırlıyor musun? Neyi ne kadar kullanıyorsun merak ettim. Ya rasyon, ben rasyon hazırlamıyorum. Bu süpürge tohumunun içerisinde yağ protein oranı çok yüksek. Müthiş. Bunu köylülerden alıyorsun. Şu anda tonlu 4000-4500. Ama bu zaten yemcilerin eline geçti ya, yemlerinde kullanıyorlar bunu özel. Köylüden aldığı için ucuz. Normalde bu yemi sen yemciden alsan 8 lira yazarlar. Ha herkes bilmez süpürge tohumunu. Bu müthiş bir şey. Kanatlılara vermeye başladım. Kanatlıların hepsi patladı abi. Birdenbire kilo almaya başladı. Hepsi patladı. Onun için ben rasyon değil ama şöyle yaptım. Buğday, mısır ve süpürge tohumu. Üçünü karma yapıp öyle hayvanlarıma veriyorum. Sen işini bilirsin, rahat ol. Kimseye hesap vermek zorunda değilsin. Gönlün neyi yapmak istiyorsa onu yap. Seviliyorsun. Teşekkürler Yusuf Hocam. Ben de seni çok seviyorum. Yolum düştüğünde de mutlaka vuracağım hocam. Evet Murat. <clears throat> Herkes bilmez, öyle bir rasyonum yok. Ama sen bu işin okulunu okuduğun için kardeşim bunların incelemesini falan yapıp o rasyonu bize oluşturabilirsin. Ben her zaman işin uzmanına danışmayı severim abi. Bizim sadece saha tecrübemiz var. Bizim teorimiz yok. Pratikte bilgimiz var. Teorik sizlerde.
Onun için dediğim gibi bundan sonra belgesel tadında videolar gelir. Ercan Hocam kafana takma, dengesizlikler çok güzel. Ya Akif İlter, vallahi kafama taktım ya. Çok üzülüyorum. Bildiğin gibi değil. Çok üzülüyorum. Yani anlatamam, takmayayım diyorum. Ama ben öyle sorumsuz, gamsız bir adam değilim. Yani belki karşımda yazan, yani beş para etmez bir adam. Ya her şeyi geçtim. Geçen gücüme gitti ya. Bulut diye birisi görüyordum. Güzel yazdığı şeyler vardı. Eleştiriye saygı duyarım ama ya şunu dediği zaman bir insan ya gerçekten çok üzülüyorum. Ağlayasım geliyor. Diyor ki adam, abi diyor, ya diyor sen diyor ben seni 2 yıldır izliyorum diyor. Bu işi yapamıyorsun, kümesi kapat diyor. Abi bunu bir insan nasıl diyebilir ya? Kümesi kapat. La o kadar hayvan ne yapacak? Yani kümesi kapat demek, bitirmek bu kadar kolay olamaz yani. Ya benim eski videoları sizlerle birlikte verdiğimiz mücadeleler, nereden nereye geldik? Kaç kişi de var öyle kümes ya? Bak o kadar insanlar sağ olsunlar. Murat da burada destek. Adamlar ellerinden geleni yaptılar. Onunla ilgili makale hazırlayabilirsek bakalım, sorup değerlendirmesi için takip sormak hocam. Tamam. <clears throat> Onun için ya benim bu olumsuz, yani yapıcı olmayan, bak eleştirilerin hepsine saygım sonsuz. Ya takıyorum kardeş. Mecbur artık ben de bir videoya düşüreceğim. Benim kafam rahat olacak. Tamam mı? Bundan sonra bir tane video çekerim. Ondan sonra kendime de zaman daha çok ayıracağım. Zaten ben ayırıyorum. Ben zaten Allah şükür hayatımızı güzel yaşıyoruz yani. Onda sıkıntı yok. İşimde gücümdeyim. Ama bundan sonra 2023'e doğru yani tek videomu, iki videomu onu bilmiyorum. Serdar'la konuşacağım. Serdar ne derse benim danışmanım o. Ben ona göre hareket edeceğim. Ondan sonra ya her gün video attım mı bir işin cılkını çıkartıyorlar. Yani emek veren insanı bile soğutuyorlar. Bu ülkede mücadele veren, koşturan, bir şeyler yapmaya çalışan kim olursa ya böyle çoğu insan, yani sizleri tenzih ediyorum. Kimse yanlış anlamasın ama. Aman düşsün, aman kapatsın, aman bitsin. Lan yavşak, kapatsam kıçına kına mı vuracaksın ya? Söyletiyorsun beni. Yavşak, ipne. Bak konuşturuyor beni. Küfür edeceğim yani. Ya böyle tiplere ayarım yani. Ayarım abi. Kapat ne demek ya? Kapat. Yani kapattığın zaman insan düşünür lan o kadar hayvan ne olacak? Ne olacak o kadar hayvan? Kapat diyorsun ya. Neyse ya ben bozmak istemiyorum kendimi. Bundan sonra bir tane video yeter. Ya çok affedersin. Zaten beni tanıyanlar tanıdı. Beni arayanlar da biliyor. Tamam mı? Yusuf Hoca arayacaksa Ercan kardeşine her zaman ulaşır, görüşür. Her zaman birlikteyiz zaten. Tamam mı? Buradan telefonu çok kişide de var.
Yani düzeni bozmuyorum ya. Yani bu olacak. Önemli değil. Benim çünkü ilk işim bu değil zaten. Benim ilk işim bu değil. Ben kendi mesleğimle, kendi hayatımla, kendi mücadelemle bir hobi yapıyorduk. İşte pandemi döneminde bir kanal açtık. Kıymetli dostlarla tanıştık. Parazit salaklarla da görüşüyoruz işte böyle. Yani muhatap oluyorduk. Olmayacağız. Yani benim için bu saatten sonra boş ver. <clears throat> Neyse, güzel gidiyor. Yabandan güzel gidiyor arkadaşlar. Orada en azından insanlarla iletişim daha böyle şey değil. Ben burada insanlarla samimiyetimi çok kurduk. Orada çok bir samimiyet ortamı değil. Orada insanlar gerçekten yapılan işe bakıyorlar. O kanalın konsepti o. Ve kendim bir şeyleri yetiştirip onları bir şeyleri kendimi kanıtlamaya da çalışacağım orada. Yani orada gideceğim ablaları, teyzeleri, dağlar, çobanlar, kurtlar falan bunları çekeceğiz. Güzel yerleri çekeceğiz. Bazen güleceğiz, bazen böyle aksiyonlu olacak ama güzel şeyler olacak, ona eminim. Ve bu da kendini gösteriyor. Lütfen bizi seven, gerçekten yaban hayatı seven, doğal yaşamı seven insanlar Yabandan YouTube kanalına abone olabilir. Orada da sizleri mahcup etmeyecek içeriklerle sizlerle birlikte olacağız. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bu videoyu sonradan izleyecek, gerçekten bizim kanalımıza sonsuz maddi, manevi her desteği veren herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Onun dışındakilere de zaten sözüm yok, biliyorsunuz. Sinirleniyorum. Sinirlenince de ondan sonra ağzımı da bozmak istemiyorum. Yaparız Serdar'ım, yaparız. Onun için hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Serdar'cığım, Cuma günü görüşmek üzere kardeşim. Şimdiden Cumhuriyetimizin arkadaşlar 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. İyi ki böyle güzel bir vatanımız var. İyi ki böyle güzel bir cumhuriyette hep birlikte yaşıyoruz. Nice yüzlerce, binlerce yıl böyle cumhuriyet olarak kalması dileğiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin. Allah'ımıza şükürler olsun bugünümüze de. Daha güzel günler sizlerle de bizlerle de olacaktır. Hayırlısı diyorum ya her şeyin. Hayırlısı. Ben yavaş yavaş çıkıyorum. Böyle kısa yabandana hem destek açısından bir de eleştirileriniz olursa lütfen oradan yazın. Serdar'ım sağ ol kardeşim. Murat Kısacık kardeşim benim. Bütün yüreğimle sarılıyorum. Selamlar, saygılar. Buradaki yazan tüm dostlara da selamlar, saygılar. Bizden selamını esirgemeyen herkese sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Gidiyorum. Son diyecek bir şey var mı? Gidiyorum. Kaçıyorum. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Son kim bir şey yazacak? <clears throat> Var mı? Yok. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Teşekkürler Cihat K. Sağ ol, var ol kardeşim.